İlk maç en heyecanlı maç oldu gibi geliyor. İyi olan kazansın. İyi olan kazansın diyorum ama aynı zamanda da Süleymanpaşa'da inşallah Süleymanpaşa'yı bütün ilçeler arasında temsil edecek iyi oyuncular çıksın, iyi voleybolcular çıksın diyorum. dokuz tane okul katılıyor. İnşallah seneye daha büyük yapacağız. Her birine katıldığınız için teşekkür ediyorum. Özellikle gençler, hayat sadece sosyal medyadan ibaret değil. Sanal ortamdan kurtulup gerçek hayatta buluşmak gerekiyor. Spor bunlar için bence en önemli adımlardan biri ki bugün gördüğüm kadarıyla her birine ayrı ayrı gurur duydum. Ben bu ekibe güveniyorum. Süleymanpaşa'nın gençlerine güveniyorum. Ve sizlerle gurur duyuyorum. Abimiz her zaman, her daim yanınızda. Yeter ki siz başarılı olun. Süleymanpaşa Belediyesi sizi bir yere taşımakta asla geri durmayacak.
Yetenekli gençleri buraya topladığı için başta başkanımız Cüneyt Yüksel olmak üzere e, tüm belediyedeki görevli herkese, bu organizasyonda görev alan herkese çok teşekkür ediyorum.
Bizim için büyük bir şans böyle bir turnuvada olmak. Mutluyuz.
Teşekkürler Süleymanpaşa Belediyesi.